Selamlar arkadaşlar. İşletme hesabı ve giderler mevzuatı dersime hepiniz hoş geldiniz. Hani bilanço esası çok karışıktı. Ya işletme hesabı işte onun orta segmenti gibi düşünün. İkinci sınıf tüccarların dünyasındayız burada. Yani ikinci sınıf tüccarlar. Ee, burada kural basit. Ne girdi, ne çıktı ve depolarda ne kaldı ona bakacağız. Bakalım. Şimdi işletme hesabı esası orta yol. Kimler var arkadaşlar burada? Birinci sınıf bilanço olacak kadar büyük olmayan ama <clears throat> basit usul kadar da küçük olmayan esnaflarımız. Yani ikinci sınıf tüccarlarımız. <clears throat> Ya yeni işe başlayanlar da hele bir bakalım ne ola, ne kazanacaksın e, denilerek genellikle ne yapacağız? Buraya e, bakacağız. Şimdi formülümüz şu, kazanç formülü kar eşittir hasılat artı dönem sonu malları topluyorsunuz. Sonra giderler ve e, dönem başı mallardan çıkartıyorsunuz. Şimdi mantık ne oluyor? Yıl boyu kazandığın paraya elinde kalan malları ekle, sonra yaptığın masrafları ve yılbaşındaki dükkanda olan malları çıkar. Kalan para senin gerçek kazancındır. Burada devletin müsaade ettiği indirilebilecek giderler var. Mesela bir tanesi çalışanların masrafları. E nedir bunlar? İşte personelin yemeği, sigortası, ilacı ve iş yerinde giydiği işte tulum muydu, önlük giderleri gibi. Şimdi burada Ö S Y M notunu da vereyim. Personelin evindeki pijama e, giderini düşemezsiniz. Sadece iş yerindeki o özel e, giyimini ne yapacaksınız? Düşeceksiniz. Diğeri zarar ve e, tazminatlar. İşle ilgili olmak şartıyla mahkeme kararıyla veya sözleşmeyle ödediğin tazminatları düşebiliyorsun. Bir de gıda bankacılığı. Şimdi burada da fakirlere verilmek üzere derneklere bağışladığın gıda veya temizlik ürünlerinin maliyetini direkt düşebiliyorsun. Yani büyük sevap, bir sıfır vergi tabii ki. Bir de amortisman. İş yerindeki kullandığın makinelerin, işte arabaların zamanla eskime payı, yani amortisman her yıl gider olarak ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Şimdi gelelim devletin kırmızı çizgisine. Yani ne demek istiyorum? Gider yazılamayacaklara. Aile saadeti vergiye girmez diyeceğim. Yani işletme sahibinin kendisine, eşine ve çocuğuna ödediği maaş, ikramiye veya faizler gider olarak yazılamaz. Devlet der ki zaten para aynı eve giriyor, beni kandırma diyor. Mesela bir diğeri para ve e, vergi e, cezaları.
E, trafik cezası yedin. E, gecikme zammını da ödedin. E, bunları gider yazamazsın diyor. Suçun faturasını bana kesme diyor yani burada devlet. Transfer e, fiyatlandırması, yani kayırma bir anlamıyla. Şimdi malın piyasada, diyelim malın piyasada yüz T L ise yabancıya yüze satıp kendi kardeşine sen elli T L'ye ne yapamazsın, bunu satamazsın. Eğer satarsan o işte hani aradaki bu elli T L'lik farkı devlet senden kazanç olarak kabul eder ve vergisini de ister. Alkol ve tütün, e, bunların ilan giderleri şu an fiilen yüzde sıfır hiç düşülmüyor zannedersem. Eskiden yüzde ellisiydi. Cumhurbaşkanı yetkisi kullandı ve bunlara sıfır dedi. Tamam sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik gayrimenkul sermaye iradına. E, gayrimenkul sermaye iradı, sahip olduğunuz mal ve hakları üretim sürecine bizzat katılmadan başkasına kullandırmanız karşılığında aldığınız nedir arkadaşlar? Kiradır, öyle değil mi? E, kanun nelerin kirasından vergi alacağını tek tek saymış. Bir tanesi tabii ki gayri menkuller. E, bunlar nedir? İşte arazi, bina, ev, dükkan, su alanları, dalyan, voli gibi düşünün. Eklenti, diğeri eklentiler. Şimdi çatıyı ayrı, içindeki mobilyayı ayrı kiraya verirseniz, evet, hepsi bunun nedir arkadaşlar? Gayri, gayri e, menkul sermaye iradı. Bir de haklarınızı ne yapabilirsiniz? Kiraya verebilirsiniz. Tapuya tescilli haklardan bahsediyorum. İrtifak ve intifa hakları ve e, telif hakları arkadaşlar. Şimdi telif hakkını şöyle, telif hakkını yazarın kendisi veya mirasçısı kiraya verirse arkadaşlar bu serbest meslek kazancı olur. Ama yazar o hakkı başkasına satmışsa ve o e, satın alan kişi kiraya veriyorsa işte o zaman gayrimenkul sermaye iradı oluyor. Bir de e, şu tarafa yazayım. Taşıtlar ve makineler. E, araba, kamyon, gemi veya bir fabrikanın makinelerini kiraya vermekte arkadaşlar bu grupta ne yapacaksınız? Değerlendireceksiniz.
Şimdi konut istisnası, devletin ev sahiplerine ikramı yani. Evinizi kiraya verdiniz ama devlet diyor ki elde ettiğin kiranın şu kadarlık kısmından vergi almıyorum. Ama bu ikramdan yararlanmanın da tabii ki çok sert kuralları var. Nedir o kurallardan bir, bir tanesi? Sadece mesken arkadaşlar olacak. İş yeri kiralarında bu istisnayı uygulamıyorsunuz. Yani sadece ne olacak? Ev olacak. Mükellef sınırımız var bir de. Mükellef sınırı. Eğer sizin hali hazırda ticari, zirai veya serbest meslek kazancınız yüzünden beyanname verme zorunluluğunuz varsa kusura bakma, sen zaten büyük mükellefsin denir ve sana ne yapmazlar? İstisna vermezler. Bir de e, gelir toplama sınırından bahsetmemiz lazım. İşte maaştı, ne bunlar? E, faiz ve kira gibi değil mi? Gelir e, gibi tüm gelirlerinizin e, toplamı vergi e, tarifesinin üçüncü dilimi, yani ücretler için geçerli olan tutarı aşıyorsa yine istisna verilmez arkadaşlar. Üçüncü diliminde yani yer alıyorsa gene istisna alamıyorsunuz. Şimdi bir kişisel uygulamadan bahsetmem gerekiyor kanunda. Kişisel uygulama. Bu uygulama diyor ki bir kişinin diyor on evi bile olsa istisna sadece bir kez düşülür diyor. Toplam gelirden bir kez düşülür diyor. Bir evin diyelim ki üç ortağı var. O zaman ne yapacaksın? Her ortak istisnadan ayrı ayrı ne yapacak? Kendi payına düşen kısımlardan yararlanacak diyor. Evet. Şimdi uğraşma beni usulü, yani götürü gider yöntemi. Eğer belgelerle uğraşmak istemiyorsanız, e, devlet bize bir güzellik yapıyor. Burada ne demiş? Devlet, e, toplam kira gelirinizin yüzde on beşini direkt ne yapıyorsunuz? Burada gider kabul ed- ediyorsunuz. Hiçbir fatura göstermene de gerek yok. Ama burada bir kısıtlama, o önemli, ona değinmem lazım. Haklarını kiraya verenler, örneğin telif hakkı kiralaması yapanlar, bu yöntemi ne yapamazlar? Telif hakkı kiralaması yapanlar bu yöntemi kullanamıyorlar. Bu sadece bina, arazi gibi maddi varlığı olanlar kullanabiliyor. Maddi varlık burada önemli. Bir de cayma kuralından bahsedeyim.
Ben bu yıl götürü seçtim, seneye gerçeğe dönerim diyemezsin. Götürü usulü seçenler en az iki yıl boyunca yani bu usulden ne yapamazsın? Dönemezsin. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Evet. Gerçek gider yöntemimize gelelim. Şimdi bu yöntemde her kuruşun belgesi var. Cebinizden çıkan gerçek masrafları düşersiniz ama her şeyi değil. İşte kanunun izin verdikleri. Ne demişim? Ev alım faizi ve yüzde beş indirim. Şimdi ev almak için kredi çektiyseniz burada o yıl ödediğiniz faizi, o yıl ödediğiniz faizi ne yapabilirsiniz? Düşebilirsiniz. Ayrıca konut olarak kiraya verilen bir adet evin alış bedelinin yüzde beşini satın aldığınız yıldan itibaren beş yıl boyunca gider yazabilirsiniz. İşte Ö S Y M bu beş yıl ve yüzde beş ikilisini çok seviyor, unutma. Amortisman ve ısı yalıtımı. Evin eskime payını, amortisman ve evi güzelleştiren hani o ısı yalıtımı, enerji tasarrufu harcamalarını da ne yapabilirsiniz? Buradan düşebilirsiniz diyor. Kira kira dengesinde en sevilen madde de burası. Neden mi? Kendi evinizi kiraya verip kendiniz de başka bir evde kiracı olarak oturuyorsanız ödediğiniz kirayı aldığınız kiradan ne yapabilirsiniz? Düşebilirsiniz. Onarım ve bakımda işte musluk bozuldu, çatı aktı. Bunlar tamam ama evi komple yıktım, saray yaptım derseniz o onarım değil, değer artışıdır. Bunu ne yapamazsınız? Gider yazamazsınız. Vergi ve sigortada emlak vergisi, zorunlu deprem sigortası, emlak vergisi, zorunlu deprem e, sigortası yani D A S K gibi masrafları matrahtan ne yapabiliyorsunuz? Düşebiliyorsunuz. Evet, şimdi geldik emsal kira bedeli nedir? Yani burada bir ne var? Bir vergi radarı var. Devlet diyor ki sen evi kardeşine veya arkadaşına bedelsiz vermiş olabilirsin. Tamam ama ben senin üzerinden vergi e, kaybedemem diyor. Eğer bir kira bedeli belirlenmemişse veya bedel çok düşükse devreye o zaman ne girecek? Emsal kira bedeli girecek diyor. Şimdi hesaplama formülümüz e, gayrimenkulünün gayrimenkulün emlak vergisi değerinin yüzde beşidir. Yani evin emlak değeri e, diyelim ki iki milyon değil mi? İse devlet buradan yıllık en az diyor ben e, yüz bin T L kira alıyorsun gibi bir vergisini buradan e, ödeyeceksin diyor. Şimdi emsal kira bedelinin uygulanmadığı torpilli hallerimiz var.
Ne bunlar? Yazdım zaten buraya daha önceden. Vakit kaybetmeyin, akıcı bir ders olsun diye. Şimdi boş evi bekletmek bir tanesi. Evin boş kalıp dökülmemesi için birine e, e, dökülmemesi için birine diyorsun ki gel burada bedava otur. E, eve göz kulak ol derseniz emsal kira bedeli ne yapmıyor bak burada uygulanmıyor. Ay, e, bir de e, birinci e, dereceler yani akrabalar. Burada ikametgah şartıyla arkadaşlar, ikametgah şartıyla evinizi işte alt soy nedir bunlar? Çocuklarınız ve torunlarınız. E, üst soy yani anne, baba, büyük anne ve büyük babanız, e, kardeşleriniz, e, e, öz veya üvey kardeşleriniz bak olabiliyor. Kullansın diye onlara tahsis ederseniz yine ne yapmıyor? Vergi çıkmıyor. Şimdi amca, dayı, hala, teyze, kayınvalide arkadaşlar bu listede bak yok. Onlara bedelsiz verirseniz emsal bedel üzerinden ne yapacaksınız o zaman? E, vergi ödeyeceksiniz. Şimdi bir de aynı evde yaşamak, yani mal sahibiyle akrabaların aynı dairede beraber oturması durumunda da emsal kira aranmaz. Resmi kurumlardan aranmaz. İşte kamu kurum ve kuruluşları tarafından yapılan e, kiralamalarda da bu emsal kira e, bedeli ne olmaz arkadaşlar? Uygulanmaz. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bunlar da uygulanmıyor.